Projeye 25 kadın katılım gösterdi. Kadınlar Kilim Dokuyor projesinin hocası, projeye katılım gösteren bayanlar, Kırşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ile haber ekibimizin yaptığı röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Güzel bir projeniz var. Burada bayanlar kilim dokuyor. Birazcık projenin ayrıntıları ile ilgili konuşabilir miyiz? Kaç bayanımız vardır?
Şimdilik 25 tane ama hepsi bugün gelmediler yeni açıldığı için. Kısım kısım gelecekler. Biz 100 tane düşünüyoruz.
Peki hocam, buradaki amaç nedir? Kilim dokumayı öğrenmedeki amaç?
Kadınların çalışma imkanı vermek, kadınlara çalışma imkanı vermek, para kazanmalarını sağlamak.
Peki her bayan buraya gelip başvurabiliyor mu?
Başvurabiliyor. Bütün halk hepsi başvurabiliyor.
Burada ücretsiz midir hocam?
Şu anda bir hafta 15 gün ücretsiz. Ondan sonra inşallah hanımlar dokuduklarının parasını alacaklar. Satılacak buradaki dokunan kilimler. Sonra da bir işkurla anlaşma yapıp inşallah bayanlara bir ücret ödeyecekler.
Peki hocam, buraya ücretsiz mi geliyorlar bayanlar?
Şu anda ücretsiz. Her şeyi ticaret odası karşılıyor. Allah razı olsun. Onlar her şeyi karşıladılar. Proje tamamlandı. Bütün kadınlara iş verecekler inşallah.
Bu ilk aşaması mıdır kilim dokumanın?
İlk aşaması atkı ipi bunun adı, çözgü. Bunu çözüyoruz.
İpleri mi çözüyorsunuz?
İpleri çözüyoruz. Bu kilimin ya atkı ipi. Sonra buna gücü takıyoruz. Sonra dokumaya öyle başlıyoruz.
Evet, kilim dokumayı öğreniyoruz. Hem de kendimize bir meslek ediniyoruz hanımlarımıza. Sadece buraya bilmeyenler değil, bilip de tecrübelerini paylaşmak isteyenler de gelebilir. Yani kilim dokumasını bilenler var. Onlar gelsinler, bizlere model getirsinler. Bizlere tecrübelerinden bizler de faydalanalım, göstersinler. Bizim bilmediklerimizi burada da gösterebilirler.
Peki zevkli midir kilim dokuma?
Yani zevkli tabii. Zevkli olmaz olur mu?
Şu anda kilim dokuyorsunuz.
Kilim dokuyoruz.
Gelen bayanlar ne kadar süre içerisinde bu şekilde kilim dokumayı öğrenecekler?
Bir haftada her şeyi öğrenirler.
Bir haftada. Bu kilimleri sonra satacaksınız. Burada biraz önce de gördük kilim yapılışını, halı dokumayı. Peki buradan diğer bayanlara neler söylemek istersiniz? Buraya gelmek isteyen, cesaret edemeyen ya da yerini bilmeyenlere neler söylemek istersiniz?
Ya gelsinler, evde boş durmasınlar. Kendilerini aktif işlere, sosyal işlere versinler. Yani kilim dokumak geleneksel bir şeyimiz, bizim kültürümüz. Bunu yaşatalım beraber. Bilenler de gelsin, bize bilgilerini paylaşsın. Bilmeyenlere de burada öğretiriz. Çok güzel bir şey. Kadınlarımız yani evde durmasınlar. Böyle aktif olsunlar.
Projeye ilgi bence çok çok daha fazla olmalı.
Yani bizim projemizdeki sayıyı tutturmamız çok önemli değil. Ben arzu ederim ki bizi zorlasınlar, bu projeye ek bir şeyler katalım. Yani 4 tezgah değil de 14 tezgah olsun, 24 tezgah olmak zorunda kalsın. Maalesef bizde bu tip konularda ilgi yeterli değil. Ancak projeyi zaten ona göre hazırlıyoruz. Sayı tutulabilecek şekilde yazıyoruz. Ama çarşıda işsiz çok hanımımız var dışarıda. Geçinmekte sıkıntı çeken çok hanımlarımız var. Niye bunlar bu projelere ilgi gösterip geçimlerini hem de iyi noktada geliştirmek için böyle bir imkan ellerine geçiyorsa değerlendirmiyorlar? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Yani bizi zorlamaları lazım. Biz onları zorlama yoluna gidiyoruz. Ben buna üzülüyorum. Yani bizim bu yaptığımız çok güzel bir şey. Ve sağladığımız imkan var. Yani bu iş için biz 125, 123 küsür, yani 124 bine yakın bir hibe aldık. Bu iş için harcıyoruz. Yani insanlara kilim dokumayı öğreteceğiz. Yani Kırşehir'de kim ne kadar kilim dokursa dokusun. Pazarlamasını ben yaparım. Bizim ticaret odamız yapar. Hiçbir problem yok. Ayrıca bizim bu almış olduğumuz tezgahlarda sadece kilim değil, zaman içerisinde çok farklı şeyler de üretme imkanları olacak. Bunlar nelerdir? İşte perdelerdir, masa örtüsüdür, sehpadır, şaldır. Bu tip şeyleri de üretme imkanlarına sahip olacaklar. Bence bunları değerlendirmeleri lazım. Her eve günlük nakit para girişi temin edilebilir. Önemli olan nedir? Bu işi öğrenmek. Bu işi öğrenmek için bizim insanlarımıza toplam 2,5 ayda 4 ayrı parça halinde insanlarımıza 25'er kişiden toplam 100 kişiye bu işi öğreteceğiz. Yani bu işi öğrenme imkanları var. Lütfen bu işe sahip çıkılsın. Yani sadece bu proje yapıp bitmeyle kalmasın. Yani devam etsin bu iş.
Başkanım, ücretsiz midir? Bayanlar ücretsiz mi buraya geliyor? Kurs ücretli midir yoksa?
Biz hiçbir ücret talep etmiyoruz. Ayrıca şu anda ama bunun karşılığında da bir ücret veremiyoruz projenin gereği. Fakat biz bunları da teşvik edebilmek açısından gelenlere bir ücret vermek için bir çalışma yapıyoruz. Ama o daha henüz netleşmiş değil. Şu anda biz bir ücret almıyoruz. Yani tezgahını kurduk, hocasını bulduk, yerini hazırladık, yününü, her şeyini hazırladık. Burada sadece dokumayı öğrenecekler ve biz bunun karşılığında hiçbir ücret de almıyoruz. Yani bu tip imkanlar bence çok önemli şeyler. İnsanlarımız değerlendirmeli ve birbirimizi bu konuya teşvik etmeliyiz. Komşular el ele verip buraya gelmeliler, bu işi öğrenmeliler. Yani bu işten ekmek yiyecekler ve kimseye eyvallahlar olmayacak. Kendi paralarını kendi kazanacaklar ve şunu görecekler ki eğer bu işi ciddi boyutta yapabilirsek çok güzel paralar ve sürekli devam eden paralar kazanma imkanına sahip olacak.